Selamlar arkadaşlar. Bugün Query Selection'la inner H T M L komutunu öğreneceğiz. Query Selection ne derseniz JavaScript'ten, e, C S S elemanlarını tutan bir, e, ne diyeyim kod komut diyebilirim. Yani atıyorum I D, class gibi yapıları tutup üzerinde değişiklikler yapmamıza izin veren nesnedir Query Selection. Inner H T M L ise bu, e, seçili olan nesneler üzerinde ekranda yazı yazabilmemize yarar. Şöyle gösterebilirim. Bir adet H bir açalım mesela. Ve bu H birimize I D verelim. Diyelim ki bas bir diyelim. Başlık bir adında olsun ve bunu boş bırakalım arkadaşlar. Buranın içini JavaScript'ten doldurmaya çalışalım. Şimdi tekrar buraya geldim JavaScript'te ve var diyorum. Var ne diyebilirim? Başlık bir. Başlık bir adlı bir, e, değişken oluşturdum. Ve şimdi komutumu yazıyorum. İlk önce document diyorum. Sebebi ise şu. Benim seçeceğim I D etiketi H T M L'de. H T M L'de document olarak geçer arkadaşlar. JavaScript veya H T M L, C S S'te index sayfaları document olarak geçer. Arkadaşlar. E, document olarak geçtiği için buraya document'i yazıyoruz. Daha sonra buraya nokta koyuyorum. Şimdi query selection komutum var. Query selection ise buradaki C S S komutu olan I D bir C S S komutu olarak geçer arkadaşlar. Bu C S S komutunu seçmeye yarar. Şimdi document'e git ara dedim. Neyi ara? Şunu ara. I D'si, I D işareti koyuyorum. Ne yazmışım? Bas bir. I D'si bas bir olanı bul. Şimdi bu ne demek size, e, baştan itibaren okuyayım arkadaşlar. Bir tane değişken tanımladım ve bu değişkenin içine atadığım değer şu. H T M L sayfasında I D'si baş bir olan bir nesne ara. O nesneyi, o nesneyi de gel başlık birimizin içine entegre et. Yani ben buradaki H birimi artık buradaki başlık bir değişkenine bağlamış durumdayım. Daha sonra bir enter'la alt yere geçtim. Eğer bu H birin içini doldurmak istiyorsam şunu yapıyorum arkadaşlar. Bu yöntemlerden sadece biri bu arada. Get element by I D, get element class falan farklı farklı şeyler de var. Onları da göstereceğiz. Daha sonra başlık bir yaz nokta inner H T M L dediğiniz zaman H T M L üzerine yaz demek arkadaşlar, bu da Türkçesi. H T M L üzerine yaz, ne yaz? Direkt eşittir içinde tırnak işaretiyle. Çünkü sözel bir değer yazacağım. Bu bir başlık etiketidir. Etiketidir. Şimdi bu bir başlık etiketidir yazdırdım ve geldim indeksime. Buradan şimdi başlatıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu bir başlık etiketidir yazım H T M L'e gelmiş. Halbuki ben burada hiçbir şey yazmadım. Bunun illa e, H bir olmasına gerek yok. Bu paragraf etiketlerinde de aynı olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir paragraf etiketi açtım. Daha sonra geldim paragraf e, JavaScript'imin içine. Dedim ki P R G bir eşittir diyorum. Document aynı mantık. Nokta QuerySelector süslü par e, şey, tırnağımı açtım. Neymiş? I D'm P bir. P bir dedim, bunu eşitledim. Sonra artık burayla ilgileniyorum ben. Değişkenimle ilgileniyorum. Değişkenimin içine yazıyorum inner H T M L'imi. Eşittirimi koyuyorum. Diyorum ki bu bir paragraftır. Bakalım doğru yazmış mıyız P biri? Aynen P bir. Bu bir paragraftır olarak geliyor. Yani arkadaşlar, bizim sadece H T M L'de bir içerik açıp bunu JavaScript'te doldurabilmemiz mümkün. Birçok farklı yöntemi de var. Hepsini teker teker göstereceğiz. Ama bu QuerySelector ve İnnerHtml komutu bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur size. Herkese iyi günler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.